Herkese merhaba. Bugün sizlerle bir çocuğa bakan herkes için olmazsa olmaz konuları, yani çocuk sağlığı, bakımı ve güvenliğini masaya yatıracağız. Bunu adeta elinizin altındaki bir ilk yardım çantası gibi düşünebilirsiniz. Peki, bir çocuğun iyi olmasını sağlayan bu üç temel direk nedir aslında? İşte cevap tam da burada yatıyor. Onların sağlığını, bakımını ve güvenliğini anlamakta. Hadi gelin bu üç konuyu da teker teker açalım. İlk aracımızla, yani sağlıkla başlayalım. Çünkü günümüzde sağlık dediğimiz şey ilaçlardan ya da hastanelerden çok daha fazlası. Aslında her şeyin başlangıç noktası burası. Eskiden sağlık denince akla ne gelirdi? Basitçe hasta olmamak. Ama artık bakış açımız tamamen değişti. Modern tanım diyor ki, biyolojik, psikolojik ve sosyal yönden tam bir iyilik hali. Yani bu ne demek? Bir çocuğun ruh hali, sosyal çevresi, en az ateşi olup olmaması kadar önemli. Sıradaki konumuz belirtileri çözmek. Bu adeta bir çocuğun size sessizce verdiği ipuçlarını okumayı öğrenmek gibi bir şey. Ve inanın bu beceri çok değerli. Mesela en yaygın belirtilerden biri ateş. Peki ateş nasıl çalışıyor? Şöyle ki, beynimizde bir termostat var, adı hipotalamus. Bu termostat vücudun normal sıcaklık ayarını yükseltiyor. Vücut da bu yeni ayara ulaşmak için ya titreyerek ısı üretiyor ya da terleyerek kendini dengelemeye çalışıyor. Yani ateş aslında vücudun enfeksiyonla savaşmasına yardım eden süper bir savunma mekanizması. Korkulacak bir şey değil yani. Ve şunu lütfen aklımızdan hiç çıkarmayalım, bu cümle her şeyi özetliyor. Ateş bir hastalık değil, bir belirtidir. Vücudun içeride bir mücadele verdiğinin en net sinyalidir. Peki ya kulak ağrısı? Özellikle bebeklerde ne kadar sık görülür, değil mi? Belirtileri genellikle durup dururken ağlama, huzursuzluk ve beslenmeyi reddetmedir. Çünkü emme hareketi kulaktaki basıncı arttırıyor ve canını daha çok yakıyor. Yüksek ateş ve sürekli kulağını çekiştirmesi de diğer önemli işaretler. İyi de bu belirtiler başka şeylere de işaret ediyor olabilir. Peki sorunun kesinlikle kulak ağrısı olduğundan nasıl emin olabilirsiniz? Aslında bunun çok ama çok basit bir yolu var. İşte en kesin ipucu çocuğun kulak memesinin hemen altındaki o yumuşak bölge var ya, oraya nazikçe dokunduğunuzda acıyla irkiliyorsa ya da bağırıyorsa, evet, aradığınız cevap bu. Bu, şüphelerinizi doğrulamak için evde yapabileceğiniz en etkili testlerden biri. Geldik üçüncü aracımıza. Bakım ve kontrol planı. Bu ne demek? Bu, sorunlar ortaya çıkmadan önce harekete geçmek demek. Yani çocuğun sağlığını proaktif bir şekilde takip etmek. Şimdi size hızlı bir soru. Sizce bir bebek hayatının o kısacık ilk yılında kaç kere doktor kontrolüne gitmeli? Aklınızda bir sayı var mı? Cevap 9. Evet, yanlış duymadınız, tam 9 kez. Sadece bu sayı bile o ilk yılın ne kadar kritik olduğunu ve ne kadar yakından izlenmesi gerektiğini anlatıyor aslında.
Bakın şu tabloya. Tüm takip programı aslında gözümüzün önünde. 0-1 yaş arası en az 9 kez, 1-6 yaş arası toplam 16 kez, sonrasında da 6-19 yaş arasında yılda bir kez. Özellikle o ilk yıllardaki yoğun takibin ne kadar hayati olduğunu buradan çok net görebiliyoruz. Tabii ki bütün bu kontrollerin ve genel bakımın temelinde 3 anahtar kelime var: Beslenme, uyku ve hijyen. Ve unutmayalım ki bu süreçte anne sütü en değerli, en ekonomik ve en doğal besin kaynağı olmaya devam ediyor. Ve geldik son ama belki de en önemli aracımıza: güvenli bir alan yaratmak. Burada kural çok net ve basit. Sorumluluk tamamen bizde, yani yetişkinlerde. Bu sayı ne anlama geliyor peki? 10 santimetre. Bu, bir çocuk evdeyken, bir pencerenin emniyet kilidi takılıyken açılabileceği maksimum güvenli mesafedir. 1 santim bile fazlası tahmin edemeyeceğiniz kadar büyük bir risk demek. Çocuk güvenliği için gereken zihniyet değişikliğini şu cümle o kadar güzel özetliyor ki, yerdeki her şeyi bebek gözüyle denetlemelisiniz. Yani dünyayı onların boyundan, onların merakıyla görmeniz gerekiyor. Peki bu bebek gözüyle kontrol ne demek? Hadi bir anlığınızı dizlerinizin üzerine çökün ve etrafa bakın. Yerde yutulabilecek küçük bir nesne, bir oyuncak parçası var mı? Bunlar ciddi boğulma tehlikesi. Halıların köşeleri sabit mi yoksa takılıp düşebilirler mi? Pencerelerin önüne tırmanmak için kullanılabilecek bir koltuk, bir sandalye var mı? Ve tabii ki en önemlisi bıçak, makas gibi kesici aletler kilitli ve ulaşamayacakları bir yerde mi? Hadi o zaman tüm bu öğrendiklerimizi bir toparlayalım. Araç setimizdeki en kritik noktaların üzerinden hızlıca geçelim ki aklımızda iyice kalsın.
Unutmayalım, hipotalamus, yani beynimizin o akıllı termostatı. Ateş sırasında vücut sıcaklığımızı ayarlayan kritik bölge.
Bir senaryo. Bebek ağlıyor, beslenmek istemiyor ve sürekli kulağını çekiştiriyor. Aklımıza ilk ne gelmeli? Cevap, elbette kulak enfeksiyonu ya da kulak ağrısı.
Sağlığı etkileyen faktörler arasındaki o farkı da netleştirelim. Çevresel faktörler, hava kirliliği gibi dışarıdan gelen etkilerdir. Biyolojik faktörler ise kalıtım ve genetik gibi tamamen bizim içimizden gelen özelliklerdir. Bu ikisini ayırmak sorunların kaynağını anlamada çok işe yarar.
Artık bu temel araç setine sahip olduğunuza göre sizi bir düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Şimdi bu dinlediklerinizden sonra evinizde bebek gözüyle kontrol edeceğiniz ilk yer neresi olacak? Unutmayın, atacağınız küçücük bir adım bile çok büyük bir fark yaratabilir.